Sayın Lerzan Aksoy, müşteri memnuniyeti ve müşteri sadakati sizin uzmanlık alanınız. Bu konuya nasıl yöneldiniz ve bu iki faktör neden önemli küreselleşen dünya ekonomisinde?
Müşteri memnuniyeti ve sadakati üzerinde ben aşağı yukarı bir 15 senedir çalışıyorum. Bunun üzerine bilimsel çalışmalarım var. Birkaç tane de kitap yazdım bu konuda. Şirketlere sorduğumuzda sizin için en önemli konular nedir diye müşteri memnuniyeti yaratmak ve müşterilerin tekrar geri gelmesini sağlamak ilk üçte yer alıyor. Bu sebepten dolayı benim her zaman ilgimi çekmiştir. Bu şekilde ben de üzerinde çalışmaya başladım. Memnuniyete baktığımızda birçok şirket bunu ölçüyor. Fakat maalesef geri dönüşler istedikleri gibi olmuyor. Ve bu da benim için çok daha araştırması cazip bir konu oldu. Müşteri memnuniyeti ve sadakati konusunda şirketlere yardım etmeyi amaçlayan çalışmalar yapıyorum.
Sayın Aksoy, sadık müşteri her zaman en iyi müşteri değildir diyorsunuz araştırmalarınızda ve yazılarınızda. Buna biraz açıklık getirir misiniz? Neden sadık müşteri sanıldığı kadar iyi bir müşteri değil?
Tabii ki. Sadık müşteriyi tabii bütün şirketler arzular. Fakat sadık müşterilerin maalesef bir bölümü şirkete çok para kazandırmayan müşteriler oluyorlar. Bunun sebebi de bir sadık müşteri olarak tekrar geri gittiğimiz işletmelerden talep ettiğimiz hizmet seviyesi çok daha yüksek oluyor. Bu sebepten dolayı da o müşteriye hizmet vermek daha maliyetli oluyor. Ve bir sadık müşteri olarak da genelde fiyatların daha düşmesini istiyoruz, talep ediyoruz. Bu da geri dönüş olarak sadık müşterilerin bazılarının, hepsinin değil tabii, bazılarının çok firmaya, şirkete karlı olmadığını gösteriyor.
Sayın Aksoy, dünya ekonomisi ve Amerikan ekonomisi son yıllarda ciddi ekonomik krizler atlattı. Böyle kriz ve durgunluk dönemlerinde müşteri memnuniyeti ve sadakati ne kadar önemli? Ve bu dönemleri atlatma sürecinde şirketler açısından bu faktörler ne anlama geliyor?
Özellikle kriz döneminde şirketler için müşteri memnuniyeti ve müşterilerin tekrar geri gelmesini sağlamak çok daha önem kazanıyor. Fakat burada bence önemli soru şu, bu müşteri memnuniyetini ve sadakatini sağlamak için bir şirketin neye kaynaklarını yöneltmesi gerekiyor?
Ve benim hep şirketlerle işte konuştuğumda gördüğüm ve gözlemlediğim şey, birçoğu müşteri hizmetinin daha yükseltilmesi için kaynakların oraya yönelmesine gerektiğini düşünüyorlar. Fakat esasında müşterilere baktığınızda onların beklentisi bu değil. Onların beklentisi kriz döneminde fiyatlarda bazı azaltmalara gidilmesini talep ediyorlar. Ve kriz dönemlerinde özellikle, yani bu lüks markaları tabii ben bu işin içinden çıkarıyorum. Ama geri kalan markalar için özellikle fiyat düşmesi kriz dönemlerinde çok daha memnuniyet ve sadakat yaratma konusunda önem kazanıyor.
Müşteri memnun değilse denge bozuluyor mu? Yani müşteri sadakatini kaybettiği zaman bunu yeniden oluşturmak, güvene çevirmek mümkün mü şirketler açısından ya da ne yapmak gerekiyor bunu sağlamak için?
Tabii ki çok mümkün. Şirketler de bizim gibi bazen hatalar yapabiliyorlar. Ve bu tarz durumlarda, özellikle bu hata durumlarında müşteriye nasıl yaklaştığınız çok çok önemli onların memnuniyeti ve sadakati konusunda. Ve memnuniyete baktığımızda aslında tek bir ürün satın aldığımızda memnuniyet belirlenmiyor. Bu bir süreç, bu bir zaman alan bir şey ve bir işletmeye tekrar geri dönüyoruz, oradan tekrar ürün satın alıyoruz. Bütün o etkileşimlerin toplamı aslında bizim memnuniyetimizi etkileyen faktör. Bu sebepten dolayı herhangi bir üründe ya da bir kaza durumunda ya da bir hata durumunda şirket eğer size geri dönüp bu hatayı düzeltmeye gidiyorsa ve elinden geleni yapıyorsa, bu hatanın olduğunu size söylüyorsa, o zaman bu durumun nasıl iyileştirdiği o memnuniyeti ve sadakati çok etkiliyor. Eğer bunu başarılı bir şekilde yapabilirse, müşteri memnuniyeti bu hatadan evvel olandan çok daha fazla da olabilir ve müşteri çok daha sadık da olabilir.
Başında da söylediğiniz konuşmamızın bu konuda çok sayıda yazınız, makaleniz ve çalışmanız, araştırmanız, ayrıca kitaplarınız var. Yeni kitabınızdan da söz edelim bu noktada. Wallet Allocation Rule adlı kitabınız çıkıyor. Burada neye ağırlık verdiniz? Bu kitapta vermek istediğiniz mesaj nedir?
İlk başta bahsettiğim gibi hep şirketlerle görüşmelerimde ve danışmanlıklarımda, konuşmalarımda, eğitimlerimde hep bir şey ortaya çıkıyordu. O da memnuniyete bu kadar para yatırıyoruz, sadakat yaratmaya bu kadar paraya yatırım yapıyoruz. Neden geri dönüşü istediğimiz gibi olmuyor?
Ve benim çalışmalarımda gördüğüm müşteri memnuniyeti aslında müşterinin nasıl davranacağının sadece %1'ini etkiliyor. %1. Bu da çok çok düşük bir oran. Bunun sebebi de aslında şirketlerin müşteri memnuniyeti ölçümlerinin yaparken bazı yanlışlıklar oluyor, bazı hatalar oluyor. Bu Wallet Allocation Rule kitabında da müşterilerin sadakatini yaratmak ve şirketin büyümesini sağlamak için bir şirketin, bir yöneticinin neler yapabileceğini gösteren tamamen yepyeni bir yaklaşım. Harvard Business Review'da ve MIT Sloan Management Review'da yayınlanan makaleler sonucunda çok büyük ilgi gördü bu Wallet Allocation Rule yaklaşımı. Bunun üzerine bir kitap yazmaya karar verdik. Dünyanın en büyük araştırma şirketlerinden biri olan Ipsos'un üst düzey yöneticileriyle beraber ben de akademisyen olarak katıldım. Bunu hem uygulama hem de bilimsel açıdan çok güçlü bir kitap olarak Şubat 9'da 2015'te ortaya çıkacak, piyasaya çıkacak.
Evet, kutluyoruz kitabınızla ilgili olarak. Bir son soru sormak istiyorum size. Müşteri ne bekler bir şirketten ya da bir ürünü alırken nelere bakar? Bu konuda nasıl sonuç veriyor araştırmalar?
Aslında sonuçlar ve araştırmalara baktığınızda müşterilerin birçoğu düşük fiyat bekler. Birinci beklenti bu. Ama toplama baktığımızda asıl beklenti o müşterinin güveninin sağlanması. Yani sizin sözünüzün tutmanız. Bir şirket olarak, bir marka olarak ne söz verdiyseniz onu en iyi şekilde müşteriye aktarmanız. Müşteri onu bekler sizden.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Lerzan Aksoy programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.